Unutma, yazdıklarının hepsini al.
Peki anneciğim.
Ne o Yağmur Reis, Ali Reis bugün sensiz mi balığa çıktı?
Çok gayretli kız.
Artık kasabadan alışveriş yapıyorlar.
Bizimkilerin ukalalığı. Mal satmak istemiyorlar. Jandarma kumandanı bir duysa rezil eder hepsini.
Hadi biraz hava alalım.
Ne o, balıkhaneye gitmedin mi?
Lüzumatı kalmadı. Fena hava yedik bugün.
Bir dakika.
Söylesene, bisiklet ne oldu?
Bırak kolumu! Allah cezanızı versin!
Sana bir kötülük mü yaptılar? Söylesene. Ben sana yardımcı olmak istiyorum.
Kötülüğünüz de yardımınız da yerin dibine batsın! Ne bu be? Düşman mıyız anlayamadım ki! Allah kahretsin hepinizi!
Ne vuruyorsun be? Kız kendi düştü bisikletten. Allah kahretsin!
Hiç merak etmeyin Muhlis Bey. Bu güzel ülke hepimizindir. Herkes istediği yerde oturabilir. Onları korumak, haklarını savunmak da bizim görevimizdir.
Sağ olun kumandan bey. Kızıma bisikletle gelirken tertip edilen bu kötü olay bizi çok yaraladı. Teessüf ederim size delikanlı. Biz size ne yaptık ki bize, bilhassa kızıma bu kötü oyunu oynadınız?
Benim oğlum böyle şey yapmaz.
Buyurun kızım, hoş geldiniz. Size yolda o kötü olayı hazırlayan bu delikanlı mıydı?
Hayır, olamaz. Ben dönerken motorların bulunduğu yerdeydi. O iğrenç olayı tertip edenlerse bisikletten düştüğüm yerde kaldılar.
İşte gördün mü? Sen de iftiranla kaldın. Yalnız şunu unutma. Bir dişi yakınlık göstermezse erkek de peşinde.
Baba!
Seninle sonra konuşuruz.
Lütfen şu zaptı imzalar mısınız?
Yağmur sağanak haline döndü. Kızınca fırtına oluyormuşsun.
Bütün suçu bana yüklemiştin.
Affet beni Yağmur.